Buzlar Kraliçesi Hazal'la Burslu Kül Kedisi Ekim. Şahane ikili resmen ya. Madem çalışıp maaş alıyor biraz hak etsin değil mi? Canım bir bakar mısın?
Tabii. Buyurun.
Bu boş yeri biz mi toplayalım? Hayır, öyleyse sen neden maaş alıyorsun?
Alayım ben.
Zahmet olacak. Salak mısın ya? Üstüme sıçrattın. İyi misin? Bir şey oldu mu?
Kusura bakmayın. Ekim tamam. İlk günü günah olmaz, tamam. Sen al bunları Ekim. Biz şimdi süpürürüz buraları, tamam mı?
Annem arıyor, annem arıyor.
Tamam, git konuş sen.
Tamam ver. Efendim anne.
Kızım, sana bir şey söyleyeceğim
Tamam çabuk söyle.
ama endişelenme sakın. Çalışıyorsun diye hemen aramak istemedim.
Anne tamam. Sen iyi misin? Ne oldu?
Kanat. Kaza geçirmiş. Bizim hastanede.
Ne? Ne kazası anne? İyi mi şimdi?
Kolunda birkaç kırık varmış ama durumu iyi, merak etme. Ekim? Alo. Kızım orada mısın?
Ekim? Ay saçmalama, o kızların dedikleri yüzünden ağlamayacaksın herhalde.
Kanat kaza geçirmiş.
Ne kazası Ekim?
Evet. Tut, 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 tut. Benim hemen hastaneye gitmem lazım.
Ekim tamam ben burayı halledeceğim ama bana haber ver, tamam mı? Bak unutma Ekim.
Ya iyiyim diyorum, çıkacağım buradan.
Kanat ne yapıyorsun sevgilim ya? Doktorlar izin vermeden hiçbir yere gidemezsin.
Melisa haklı oğlum.
Peki konuştunuz mu doktorlarla? Babamın durumu nasılmış?
Sen şimdi bunları düşünme olur mu? İyisin ya, önemli olan bu.
Anne, gidip konuşur musunuz doktorlarla?
Melisa,
Hı.
rica etsem siz de gider misiniz?
Ama sevgilim,
Tabii, tabii ki de gideriz. Çok geçmiş olsun tekrar. Hadi Melisa'cığım.
ben buradayım.
Anne, geldim ben. Neredesin? Kanat nasıl?
Sakin ol, normal odaya aldılar.
Tamam, kaçıncı katta, oda numarası ne?
Kızım iyi dedim ya, ne bu telaşın? Bekle beni girişte, işim bitince geleceğim yanına.
Anne ben görmeden rahat edemeyeceğim çünkü oda numarası ne?
O da çok kalabalık şimdi. Sevgilisi de yanında. Ne oluyor sana?
Anne tamam söyler misin kaçıncı katta odası?
Bekle beni dedim, o kadar.
Of!
Hadi Melisa gidelim. İnat etme Melisa. Hadi Kanat da istemiyor zaten. Hadi gidelim.
Karışma sen. Git evine.
Git ne ya? Dün gece sen benim yanıma gelmedin mi? Kanat benden ayrıldı diye zırıl zırıl ağlamadın mı? Çocuk sana söylemiş, yüzüne söylemiş, istemiyorum seni demiş. Daha neyi zorluyorsun Melisa?
Biz 100 defa ayrıldık, 100 defa da barışırız. Karışma sen.
Öyle mi? Karışmayayım ben. Ne yapalım biliyor musun biz? Hazır hastaneye gelmişken sana psikiyatriden bir randevu alalım bence Melisa. Aa ya da dur ne yapalım biliyor musun? Senin şu Serdar Bey var ya, onu arayalım. Sendeki bu Stockholm sendromunu çözsün artık Melisa.
Olur. Birlikte gidelim hatta, ne dersin? Sonuçta ikimizin hastalığı da aynı. Baksana, ben ne yaparsam yapayım sen de benim dibimden ayrılmıyorsun.
Öyle mi?
Hı hı.
Ayrılmıyor muyum dibinden? Ayrılmıyormuşum dibinden.
Senin ne işin var burada?
Kanat'ı görmeye geldim.
Hangi sıfatla?
Sen hangi sıfatla buradasın?
Sevgilisiyim ben. Sen o gülüşte ne ima ediyorsun?
Çek kolunu, uzak dur benden, kendine gel, okulda değiliz.
Nerede olduğumuzun bir önemi yok. Benim olduğum yerde haddini bileceksin.
Sen de bir daha bana dokunmayacaksın.
Dokunursam ne olur? Ne yaparsın?
Bak çık önümden, çok fena canını yakarım, çık.
Sen bana mı dokundun? Sen nasıl bana dokunuyorsun ya?
Evet sana dokundum. Ne oldu? Seni koruyan soytarıların da yok yanında. Ne oldu?
Ben Melisa'yım. Sana neler yapacağımı hayal bile edemezsin.
Kafandan aşağı bir kova suyu yiyince sen kendin hayal kurarsın zaten. Çekil. Kızlar. Aa, ne oluyor burada?
Melisacığım, bak sen de yoruldun. İstersen eve git biraz dinlen. Ha?
Ben bir yere gitmeyeceğim Suna teyze. Kanat'ın yanında kalacağım.
Melisacığım lütfen. Bak zaten çok zor bir gün geçiriyorum. Sen de beni yorma. Hadi kızım lütfen.
Ekim, bizim aramızdaki bağı yok sayamazsın. Er ya da geç o galip gelecek. Neden bu aşka izin vermiyorsun? Bırak ikimiz de iyileştirsin.
Aşk iyileştirmez ki. Yeni yaralar açar. Daha derin yaralar.
Eğer geri dönüp bakarsa...
Kanat.
Hoş geldin.
İyi misin?
Korkacak bir şey yok. Ufak bir kırık var.
Ben de iyi gördüm seni.
Hemen gitmeyeceksin değil mi?
Yok, buradayım şimdilik. Sen anlatsana nasıl oldu bu kaza?
Benim aptallığım işte. Böyle camın açık olduğunu fark etmemişim. Babam da beni tutmak isterken de... Şu taraf. Şu.
Ne? Şunu... Ay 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 ay, ay. Dur, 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 acıttım, canını acıttım değil mi? Dur birini çağırayım, baksın sana.
<laughs> İyiyim, iyiyim. Sakin ol.
Beceremedim. Acıdı mı?
Tamam, inan bana gel.
Ay çok özür dilerim ya. Acıtmadım değil mi?
Beni bir daha görmeyeceksin derken ölümü kastetmemiştim.
Ne biçim konuşuyorsun sen öyle benim yanımda ölüm falan?
Senin yanında?
Bu hep beraber mi olacağız demek? Bunu mu çıkarmalıyım söylediğinden?
Kanat. Kanat ya çok korktum. İyi misin? İyi misin? Bak anneni gördüm koridorda çıkmak istiyormuş. Kanat vallahi kaza geçirdi deme.
Dur, dur. <laughs> Kızım sen gelmeden daha iyiydin. Bak kolumu da kıracaksın.
Pardon. Ya oğlum ne yapayım ya? Çok korktum. Ekim öyle kaza falan deyince. Nasıl oldu? Yani nasıl kaza oldu?
Yok bir şey ya. Öyle babamla şakalaşırken biraz abarttık.